Merhaba emekçi halkımız, bugün yirmi bir Ekim günün haberleriyle karşınızdayız. Türkiye haberlerine gelirsek, Grup Yorum'un yeni şarkısı Aynı Hasret yayında. Yorum, dünya halklarının sınıf kardeşliğini anlatan sözlerini ustamız Nazım Hikmet'ten bestelediğimiz Aynı Hasret'in ikinci kıtasında Anadolu halkının evladı Berkin Elvan ve Yunan halkının evladı Alexis selamlıyoruz dedi. altı ay boyunca MİT'in işkencehanesinde işkence gören ve altı Şubat'ta komplolarla tutuklanan Ayten Öztürk'ün mahkemesi otuz Ekim'de görülecek. Mahkemeye katılmak, faşizme karşı adaleti savunmaktır. Adana'da mezarlık ziyaretine giden üç kadın uğradıkları silahlı saldırı sonucu katledildi. Gülen'e yakınlığıyla bilinen siteler Fethullah Gülen'in hayatını kaybettiğini duyurdu. Dünya haberlerine gelirsek, Alman polisi Filistin yanlısı bir eyleme K dokuz birimleri gözaltı ve işkence yapmak için gönderirken katil neonaziler bir avuç polis eşliğinde provokatör bir şekilde hareket çekerek yürüyüş yapmakta, serbest bir şekilde. Gazze'nin kuzeyinde yetim bir kız yaralı kardeşini kilometrelerce yalınayak taşıyıp hastaneye iltihap kapmış bacağının pansumanını değiştirmek için sırtında taşıyor. Yerel gazeteci görüp aracına alarak hastaneye kadar götürüyor. A B D'li medya patronu Rick Wiles, politikacıların küçük kız çocuklarına tecavüz ettiğini ve Mossad'ın elindeki bu görüntülerle A B D'ye şantaj yaptığını söyledi. Liderlerimiz Yahudilerin Amerika'yı elde tutması için küçük kızlara tecavüz eden aşağılık pisliklerdir. Bu ülkede olan budur. F B I'miz yozlaşmış, Yüksek Mahkeme yozlaşmış, Adalet Bakanlığı yozlaşmış, medya yozlaşmış, tüm ülke yozlaşmış. Çünkü biz her şeye Kadir Tanrı'dan uzaklaştık ve kaba, Kabala uygulayan Yahudilerin ulusu kirletmesine izin verdik diyor Wiles. Ayrıca da A B D'li politikacılar küçük çocuklara tecavüz ediyor diyor. İsrail de bunu yararına kullanıyor. İsrail Mossad tarafından videoya çekiler, çekiliyor. Böylece İsrail Amerikan politikacılarına şantaj yapıyor. Bugün Amerika'nın durumu bu. Tanrı bu hale geldiğimiz ülkeyi yok etmeli diyor Wiles açıklamasında. Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.